Çok esnek davrandık ama yeni konuşmacılarım katılınca devreye ister istemez süremizi taşırdık.
Ya ben süreye uymaya çalışacağım. Çünkü hem kurumun adıyla özdeş bir şey olsun, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na uygun bir şey olsun. Çünkü tüketim hakkı da bir insan hakkıdır. Onun için sizin uyarılarınızı çok önemsiyoruz, eksik olmayın. Ve ben de buna uymaya çalışacağım. Yanımda da <laughs> kıymetli öğrencilerim var. Lütfettiler, geldiler. Onlar beni uyaracaklar sizden önce. Dakikayı bana hatırlatın. Şimdi efendim benim konu yine eğitim odaklı, şiddetin eğitime ve okullara evrilmesi. Bunun işleyişinde ben bir kere şöyle bir mottoyla başlamak istiyorum. Okul ve şiddet asla yan yana gelmemesi gereken iki kavram. Doğru mudur?
Evet.
Yani bizim aslında bütün konuştuklarımız bunun temelinde odaklanıyor.
Kesinlikle.
Bütün diğer konuşmacıların da ben çoğunu yakalayamadım ama yani görebildiğimiz kadarıyla, şöyle başlara baktığımız kadarıyla burada toplanıyor. Yani ne demek yani okul ve şiddet? Böyle bir şey yok.
Hocam pardon, o zaman aileyle de şiddet yan yana asla gelmemeli.
Yani işte hocam ama şimdi bakın burada özel bir konu konuşuyoruz. Yani eğitim dolayısıyla ben bunu söylemekle yükümlü hissediyorum kendimi. Yani bizim bunu literatürden çıkarmamız lazım. Böyle bir şey yok. Bizim kültürümüzde, değerlerimizde, inançlarımızda hem metafizik olarak hem hukuken hem insanen bizim okulla, eğitimle şiddeti asla bağdaştırmamamız lazım. Buna sıfır tolerans. Yani biz çok şeye sıfır tolerans diyoruz ama burada bunu daha da çok önemsemek ve değerli bulmak gerekiyor. Ve çağa baktığımızda birçok şey iç içe girmiş durumda. Tüket, daha çok tüket, teknoloji kölesi ol, işte efendime söyleyeyim değişim iyidir, sosyallik, toplum yaşamı, akademik hayatlar. Yani böyle çok böyle kavram kirliliği içindeyiz. Böyle çok değişik şeyler yaşıyoruz. Ve bunlar da tabii şiddet de kendine bir su bulmuş, akıyor oradan. Buna çok toplum yapısıyla, kültürel yapımızla bunu soyutlamamız çok olanaklı değil. Dolayısıyla yani bu kavramlarla ilintili olarak ben şiddetin yeşerdiğini, neşvinema bulduğunu, evrildiğini düşünenlerdenim. Çünkü şöyle bir yanılgıyla biz yola çıktık. Özgürlük iyidir, değişim iyidir, yenilik iyidir. Hayır. Çünkü bunu yaparken biz ortamlarımızı, kalitemizi, niteliğimizi göz ardı ettik. Yani hayal şuydu bizim için. Özgür eğitim, özgür ortamlar çok daha güzel bir eğitim. Hayır, değil. Temel yanılgı burada. Çünkü idealist toplum, Sokrat, Platon, Aristo, bunlara baktığımızda bunlar değişmeyeni, kolay kolay değişmeyeni savunmuşlar ve asırlar öncesinden bunlar bize ışık tutmuşlar. Buraya baktığımızda zırt pırt, özür dilerim argo bir şey söyledim. Zırt pırt değişen bir şey çok iyi bir şey değildir. Temele bizim sadık kalmamız lazım. Bunu yaptığımız ölçüde hafta içinde işte yaşadım iki tane olay. 220 tane müdür yardımcısı, 330 tane müdüre seminer veriyorum. Bir grup istekli, motive beni dinliyor. Diğer grup sen nereden çıktın, niye geldin? Adam kendisi zaten o davranışıyla bana mobbing uyguluyor. Anlatabildim mi? Daha ben kafadan kendimi selamünaleyküm çıktığım anda bana mobbing atıyor böyle. Telefonlar çıktı. Birisi 2 dakika sonra dışarı çıkıyorlar. Uyardım. Hocam dedim lütfen çıkmayın. Bakın konumuzu protokol kuralları adabı muaşerete riayet etmektir. Görgü kuralıdır hocam. Protokol kuralı dediğimiz bizim ecnebilerin protokol kuralı diye bize sundukları ama bizim örf ve adet ve geleneklerimizde görgü kuralı dediğimiz.
Olaydır. Dolayısıyla bu hayal, bu nitelik bizim şiddete evrilmemizin bence kişisel olarak, bu konuda bilimsel olarak çok şey söylemem ama benim gözlemim bu noktada hayal ve düşünceden çıktı. Çünkü okul içindeki öğrenci öğrenci, öğrenci öğretmen, öğretmen yönetici, öğretmen veli ilişkilerinde farklı bir yapı ortaya çıktı. Yani neredeyse velilerimiz amiyane tabir ya sınıf basıyor. Geliyor. Bu kadar yani bir veliye bu kadar yüz verilir mi? Bu kadar bir veliye bu kadar böyle esneklik, relatif, böyle göreceli bir şey sunulabilir mi? Okulun bir kuralı vardır. O zaman Milli Eğitim Bakanlığımız kendi kendini inkar ediyor. Formal eğitim nerede kalıyor? Düzenli okul. Ama yani eğitim bir kitle imha silahıdır diye John Taylor Gatto'nun kitabını tavsiye edip okutan da bir kurumumuz var yani. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Formal eğitim, düzenli eğitim, sistemli eğitim olmazsa biz nasıl istendik kazanımları sağlayacağız? Rahmetli Profesör Doktor Ertürk hocamızın tanımını biz hala kullanıyoruz. Eğitim kasıtlı ve istendik davranış değişimidir. Kastediyoruz. İyi olacaksın, güzel olacaksın, sokağa tükürmeyeceksin, hayvanlara şiddet uygulamayacaksın, kadına şiddet yapmayacaksın, öğretmene saygı duyacaksın. Bunlar bizim temel mottomuz. Bunları biz geçemeyiz. Bunlar serbest ortamda, gelişmiş ortamda bunlar olmaz. Yani yeni kavramını çok ciddi kullanmamız lazım. Türkiye son yıllarda yeni kavramıyla biraz bozmuş durumda. Bu yeni ne yenisi? Neye dönük bir yeni? Neye göre bir değişim? Öze bağlı değişim olursa eyvallah, buna kimse bir şey demez. Ama onun dışında senin kafana göre kendi bakışından, kendi perspektifinden çıkardığın yeni kavramına birçok kişi evet demez. Çünkü zaten bundan yaşıyor sorunlarımızı. Ve ilerlediğimizde bu serbestlik temelinde, yani bir şey daha söyleyeyim. Burada bana çok kişi katılmayacaktır. Belki hiçbiriniz katılmayacaksınız ama ben bunu her yerde söylüyorum. Eğitimde demokrasi olmaz. O zaman biz formal kazanımları sağlayamayız. Özgürlükler olur. Bir daha vurgulayayım istersen. Eğitimde demokrasi olmaz. Neden? Çünkü orada bir yapı var. Formal bir yapı var. Oraya biz adapte olmak durumundayız. Adaptif öğrenme diye ecnebilerin yine çıkardığı bir kavram var. Ben doktora düzeyde bunu yeni açtım, yeni okutuyorum. Kişiye dönük bir şeydir bu. Biz şimdi serbestlikler, özgürlükler temelinde bakın şu hatalara düştük. İlişkilerde gevşememiz var. Ve informalleşmemiz var. Sınır tanımıyoruz. Ya demokrasinin bir kuralı var. İşte burada giriyor demokrasi devreye. Senin hakkın bittiği yerde benim başlıyor. Benim bittiği yerde senin başlıyor. Her şeye hak görüyoruz biz kendimize. Böyle bir şey yok. Şiddetin ilk adımı olan duyguların yıpratılması özgürlüğün sınırı yokturdan geliyor. O zaman 68 kuşağı çok suçlanmış yani. Özgürlükler, bu hippiler çok suçlanmışlar zamanında. Çok haksız eleştirilere uğramışlar gibi geliyor bana. Yani bir solcu hoca edasıyla konuşmuyorum. Solcu bir edayla konuşmuyorum. Reel bir durumdan bahsetmeye çalışıyorum. Ve bunlar olumsuz olarak evrilmiş durumda şu anda karşımızda. Peki neye neden oluyor? Yani bunun faktörel nedenleri ne? Hepsini okumayayım. Aile yapısı değişmiş. Çünkü doğalgaz geldi. Artık herkesin odası ayrıldı. Herkesin cep telefonu var. Herkesin televizyonu var. Herkese her evde iki tane araba var. Yani bir kere bunu biz göz ardı edemeyiz. Bir kere enerji sektöründeki değişim bizim hayatımızda değiştirdi. Siber zorbalık, değerli konuşmacılar vurguladılar ve artık bilgi bir tıkın ucunda. Tık. Her şeyi orada görüyor.
Yani sen diyor ne konuşuyorsun diyor, sen ne anlatıyorsun bana diyor. Ama benim anlattıklarıma biraz kafa verirsen, biraz kulak verirsen, bismillah problemi çözemezsen bile ilk adımını atmış olursun. Onu yapamıyorsun. Dinlemiyorsun. Bizim konuştuklarımız duvara değiyor ve yapışıyor. Yere düşüyor. Hiç olmazsa bazı kavramların duvarda yapışmasını istiyoruz. Yani grafit gibi, duvar yazısı gibi. Bunlar çok önemli yazılardır diye söyleyebilirim. Ve bunların kişilik özellikleri, burada çok duplikasyon olmasın diye hocam izninizle çok ara ara geçeceğim. Çünkü birçok hocamın, birçok değerli konuşmacının temel sorunsalının, temel yani derdimizin, öyle söyleyeyim hocam, özür dilerim, derdimizin bu olduğunu düşünüyorum. Yani biz kişiliklerle uğraşıyoruz. Biz kişiliklerle. Halbuki ben çok basit tabirle Türkiye'de eğitim sisteminde iki tane sorun var bana göre. Bir, eğitim, iki, sistem. Espri değil ha, gerçek. Eğitim ve sistem. Yani eğitim sisteminde iki sorun var. Ben böyle odaklıyorum. Bu kadar yıldır eğitim hocaları, eğitim derslere giren bir kişi olarak. Alkol ve madde bağımlı. Herkes biliyor. Ateşli silahlara düşkün olma. Amerika olduk hocam. Amerika olduk silahlanma konusunda. Ne yapayım usta diyor. Ben bunu sınıfımda da anlatıyorum. Sıkın memati diyor. Bakın kimse söylemeyecek size. Burada bu toplumda kimse size söylemeyecek bu kavramı ben kullanacağım. Özür dilerim. Pornografiden daha tehlikeli bir şeydir bu şiddet. Bakın bu kavramı literatürde bulamayacaksınız. Çok net bir şey söylüyorum. Pornografi çünkü bireysel ve gizil örtük yapılan bir şeydir. İzlenen bir şeydir. Dizilerle bana sunuyor bunu. Suçlu. Yönetenler suçlu. Dizileri çekenler suçlu. Dizilere reklam verenler suçlu. Bana böyle sinematografi gibi izlettiriyor haberlerde, ana haberlerde. 25 dakika bana bunu izlettiriyor. Bütün ulusal kanallar. Onun için nacizane çok seyretmiyorum. Böyle şehir televizyonlarını seyrediyorum. Denizli, Çorum, Manisa gibi kanalları seyrediyorum. Onları daha samimi buluyorum. Yani bana bunu sunuyor. Bir film gibi sunuyor. Sinematografi bir pornografi gibi bana bunu sunuyor hocam ya. Daha tehlikeli bir şey ya hocam. Ve ilerlersek hak ve hukuk tanımama. Herkes hukukunu kendi çözmeye çalışıyor. Asabi ve gergin olma. Kişilik özellikleri. Çok haddim değil. Psikolog değilim. Çok ileri psikolojik tahlillere giremem. Analizler yapamam. Ve anlaşmazlıkların her koşulda çözümünde güç odağı görüyoruz hocam. Bir kere şiddetin temel çıkış noktalarından bir tanesi bu. Yasalar ve kuralları hiçe sayıyoruz. Görgü kurallarına uyarsan protokol kurallarına uymuş olursun. Protokol kurallarına uyarsan düzgün bir adam olmuş olursun. Düzgün bir insan olmuş olursun. Sokrat diyor, kanunların olmadığı yerde alimler asidir, cahiller canidir. Türkiye ikincisini yaşıyor. Alimlerin çok sesi bu konuda çıkmayabiliyor, çıkamıyor. Niye? Çünkü had, hukuk, nezaket. Erich Fromm da diyor ki erdem ve mutluluğun ilk çıkış noktası nezakettir diyor. Nezaketli olmadığımız sürece biz bu şiddeti bir türlü çözemeyiz.
Son 2 dakikanız hocam.
Ve hocam şiddetin türleri. Bence eminim yine bütün hocalarım konuştular. Reddediyoruz, soyutluyoruz, duygusal şiddet uyguluyoruz, ekonomik şiddet uyguluyoruz, fiziksel şiddet uyguluyoruz. Ve aşağılama da bunun bonusu. Okullarda karşılaşılan şiddetin yanları. Öğretmenlerden şiddet çıkıyor. Yani şu bile bir öğretmen. Şu da bir öğretmen şiddeti. Özür dilerim. Bu da bir şiddet. Tahtaya hızlı vurmak, bu da bir şiddet. Yüksek sesle konuşmak, bu da bir şiddet. Yöneticiler, işte çok büyük bir şeyimiz var. İki kişilik özelliğimiz var burada. Ağırız, ağır abiyiz. Delikanlıyız, hanım ağayız. Fark etmiyor. Pozitif ayrımcılık yapmıyorum. Gerçi protokolde ve nezaket kurallarında hanımlara dönük bir pozitif ayrımcılıktan yanayım. Öncelik onlardadır. Selamlaşma onlardadır. El sıkışma onlardadır. Ama görsel ve medya, işte esas benim sorunum, burada anlatmaya çalıştığım bu görsel medyanın, sosyal medyanın bir tür rehabilite, bir tür eğitim odaklı bunların halledilmesi lazım. Ve eğitsel fizik mekan koşulları çok doğru. Son 2 yılda lavabo düşüp, işte ayağına, gözüne, kafasına lavabo düşüp ölen çok çocuğumuz var. Ve en son İstanbul'daki bir özel servisin bir kız çocuğunu, 8 yaşındaki çocuğu ezmesi. Nasıl ezebilirsin? Orada rehber öğretmen olacak. Bakın servisler, koşullar, bunlar çok önemli çözüm yolları. Yani ben böylece biraz da gizli olarak önerilere değinmiş oldum. Şimdi sonuç ne? Pozitif ayrımcılık yapılıyor. Mahalle baskısı uygulanıyor. Rahmetli büyük hocamız Şerif Mardin, Profesör Doktor Şerif Mardin'in dünya literatüründe kazandırdığı sosyal baskı, mahalle baskısı bu her koşulda var, her yerde var. Yani bunu ben hissediyorum. Benim bölüm başkanımdan da hissediyorum, idarecimden hissediyorum, oradan hissediyorum, bakkaldan hissediyorum, şuradan hissediyorum. Çünkü niye? Bakkal bunu bana yapıyor. Niye? Benden diyor çok alışveriş yapmıyorsun diyor. Sen diyor büyük marketten alışveriş yapıyorsun diyor. Bak baskı. Ve insan hakları ihlalleri artıyor. Ve bu kurumun, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun çok önemli bir misyonu var. Hepimiz bu kuruma çok destek vermemiz lazım. Burası müthiş bir yer. Çünkü niye? Bakın insan hakları ihlalleri için bu kurumun yazdığı, çizdiği ve söyledikleri gerçekten çok önemli ve değerlidir. Freud, insanda cinsellik, saldırganlık var diyor. Bak hocam doğal, toparlıyorum hocam. Ve Friedman boşalma kuramı. Yani bir yere boşaltacak hocam bunu yani. Bir yere boşaltacak insan. Ya şiddetle, ya sözle, ya mobbingle, ya tavırla ve ondan sonra Albert Bandura, Vygotsky, bunlar da sosyal öğrenme. Yani hocam siz televizyonda bunları gösterdiğiniz sürece toplum bunu öğrenecek. Toplum bunu öğreneceği sürece de yapacak. Onun için buna bir fren koymamız lazım. Buna bir balans ayarı yapmamız lazım. Yöneticilerimiz suçlu, sorumlu. Dizi çekenler suçlu, sorumlu. Ve siz söyleyin, bunları izleyenler, bunları bize dayatanlar, reklam verenler büyük şirketlerde suçlu ve sorumlu.
Benim çözüm, benim tespitim, hastalık tespitim bu. Ve sanat ve spor edebiyat yönlü kampanyalar yapılmalı. Ve hocam son olarak çok etkileşimli bir iletişim velilerle, çok güzel bir koordinasyon. Ama güzel sevindirici işlerimiz var. Hep kötülemeyelim, hep negatif bakmayalım. 62-84 sayılı kanun önemli bir kanun. Ve bunun 94, 94, 77. maddeleri şiddeti önlemede yetersizliklerini gidermek için hukukçularımıza, hükümetimize, tüm kamuoyuna başta zatı haliniz burayı yöneten kişi olarak duyurmanız açısından çok önemli görevler düşünüyor. Ve hocam kesinlikle silah satışı engellenmeli. Polisiye, askeriye, jandarma, kolluk kuvvetlerimiz başımızın tacıdır. Onların dışında silah satışı kesinlikle engellenmeli hocam. Hiçbir mazereti olmamalı bunun, silah satmanın. Ve okul aile işbirliği çalışmalarını artırmalıyız. Bir de son olarak şöyle bağlayayım. Biz aynı yöne mi bakıyoruz, aynı yolda mıyız? Herkes biraz kendini şöyle herhalde kandırıyoruz. Şöyle söyleyeyim safça ve dürüstçe. Aynı yoldayız. Biz de aynı şeyi düşünüyoruz. Düşünmüyoruz hocam. Aynı yolda olmak başka bir şey, aynı yöne bakmak başka bir şey. Biz aynı yöne baktığımız zaman bu ülke daha güzel olacak, bu şiddet daha azalacak ve biz daha mutlu bir ülke olarak yaşamış olacağız. Çünkü bunu yapmadığımız sürece hocam bizim yani böyle buralarda daha çok konuşuruz ama bir türlü istenen o verimi alamayız. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Heyecanlı olarak, çünkü böyle bir konuya çok aşık birisi olarak söylemeye çalıştım. Sınıfta öğrencilerime de söylüyorum. Dün bölüm kurulu toplantımız vardı, orada da söyledim. Nezaket, görgü kuralları, protokol ve hocam kişilik denen kavramı bizim çok önemsememiz lazım. Evet. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Mustafa KARAAĞAÇLI Hocam, Gazi Üniversitesi'nden.